Zaman zaman hepimizin telefonuna geliyor efendim benzer mesajlar. Kullandığımız herhangi sosyal medya platformu hesabımızda olağan dışı bir hareketlilik görünce hemen şifre sıfırlama ya da yenileme mesajı gönderiyor. Tabii bizim güvenliğimiz adına gönderilen mesajlar bunlar, fakat dolandırıcılar bunu da kullanıyor. Sahte şifre sıfırlama mesajları göndererek binlerce kullanıcının hesaplarını, kişisel bilgilerini ele geçiriyor.
Şifrenizi sıfırlamak istiyorsanız linke tıklayın. Mesaj böyle ama tıklamadan önce dikkat, bu bir tuzak olabilir.
Geliyor, evet. Özellikle sosyal medya hesaplarının ele geçirilmesi için.
Şifre sıfırlama diye başka kendi orijinal sitesinden olmayan mesajlar geliyor. Tıklamıyorum.
Uyarıyı uluslararası bir siber güvenlik şirketi yaptı. Dolandırıcılar şimdi de sosyal medya platformları üzerinden kurbanlarını ağlarına düşürmeye çalışıyor. Sözde güvenlik amacıyla gönderilen şifre sıfırlama mesajlarıyla.
Kurumların şifre sıfırlama mailleri gönderiyor olmasının temel nedeni hesabınızda olağan dışı bir hareket olduysa bu hareketi de siz yapmadıysanız şifrenizi güven altına alabiliyor olmanız için size gönderdikleri linklerden ibaret.
Dolandırıcılardan gelen linke tıkladığınızda hesap şifreleri anında ellerine geçiyor.
Acaba ben yanlış girdim de o link geldi algısını oluşturabiliyor ama dikkatli olmak lazım.
Gerek yok bence. Girip kendi hesabımdan yaparım.
Dolandırıcılar bu yöntemle kullanıcının banka hesaplarına kadar ulaşabiliyorlar.
Özellikle mağaza hesapları burada çok tehlikede çünkü kredi kartı numaralarımız doğrudan bu hesapların içerisine yazıldığı için kredi kartınızdan çok ciddi harcamalar yapılıyor olabilir.
Mesela geçen ay benim hesabım yapıldı bu, çalındı. O an başka bir şeyle ilgileniyordum. İnsanoğlusun, hemen o anki duygularla işte tıkladım.
Peki şifre sıfırlama mesajlarının sahte olup olmadığı nasıl anlaşılır?
Sahte şifre sıfırlama mesajını gerçeğinden ayıran en önemli unsur o mesajın Çin alfabesiyle yazılmış olması. Uzmanlara göre böyle bir mesaj geldiğinde o linke sakın tıklamayın, dahası cihazınızdan anında silin.
Özellikle Uzak Doğu e, mailleri çok da anlaşılamadığı için e, kimden geldiği insanlar tarafından bir güven teşkil edip de tıklanabiliyor.
Uzmanların önerisi gerçek sahte fark etmeksizin hiçbir sıfırlama mesajını açmamak.
Uygulamaların içerisinden şifrelerimizi kendimiz de güncelliyor olabiliriz. E, İlla bir linki tıklamamıza gerek yok.